Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Blox Fruit'e haberler gelmiş yine. on numaralı haberler gelmiş kardeşlerim. Ben de sabah sabah Cofe'mi aldım. Hem haberleri okuyacağım. Daha yeni uyandım bu arada. Yüzümü yıkadım. Hem de yorum yapacağım şimdi. Bakalım neler var? Görelim. İndir, indir, aşağı doğru indir. Şimdi arkadaşlar burada önemli haberler diyor. Bakın, important. Burada sanırım üç tane meyveye rework geleceğini anlıyoruz. Ben öyle anlıyorum. Çünkü önceden de böyle fotoğraflar paylaşıyorlardı. Bunları yaptıkça rework geliyordu abi. Şimdi ama bakın, bu sefer ben burada yorum yapacağım. Bir şeyler düşündüm. Çok güzel düşündüm hem de. Blox Fruit'in sitesine bir gireceğim. Evet, şimdi bakın burada da indir, indir, indir kardeşim. Bak burada bütün fruitler görüyoruz abi. Şimdi yorumu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şurada meyvelerin üstündeki şekillere bakacağız. Mesela şu en sağdakine bakalım. Üstünde şöyle bir, hani bunların dal gibi bir şey var ya böyle. Mesela bak bunun şekli abi böyle. Şimdi buna benzeyen bir tane fruit bulacağız. Hmm. Valla bence bu çok basit arkadaşlar. Çünkü buradaki fruitlere istediğiniz kadar bakın, o kıvrımlı dal şeklini sadece nerede görüyoruz biliyor musunuz? Rubber'da görüyoruz bakın. Rubber'ın üstündeki şekil aynısı bak. Sağ taraftan bir kıvrım, soldan bir kıvrım. Fotoğrafı aç baba. Bak bu da aynı şekilde. Demek ki artık Rubber'a rework gelecek demektir. Zaten çoğu kişi soruyordu, bekliyorduk. Çok güzel olmuş, harika oldu abi. Şimdi en soldakine geçelim. Bu da arkadaşlar üstünde bir tane dal var. Böyle arkaya doğru kıvrılıyor bakın. Yukarıdan arkaya doğru kıvrılıyor. Bu ne olabilir? Valla ben bunu da inceledim arkadaşlar. Hiç böyle aşağılara doğru inmeye gerek yok. Yani bu büyük fruitlerden birisi değil. Bak benim burada dikkatimi iki tane şey çekti. Bir tanesi spring. Çünkü bak abi o da böyle hani kıvrılıyor da biraz arkaya doğru gidiyor. Yani yanlış <laughs> görmüyorsam arkaya doğru. Diğeri de bomba abi. Hemen onun yanında bak. O da tamam. Tam öyle kıvrımlı bir şey değil ama yine arkaya doğru uzama hali var. Yani ikisine baktığın zaman şimdi orada spring biraz daha bence mantıklı duruyor. Çünkü bir de gözlere bakmak lazım arkadaşlar. Ve şimdi gelelim önemli olana, ortadaki büyük fruit arkadaşlar. Bunu tam olarak anlayamadım ama bakın ortadan bir dal çıkıyor böyle. Sola doğru, sağa doğru falan uzuyor. Bir girelim bakalım ne olabilir. Burada benim dikkatimi çeken arkadaşlar iki üç tane fruit var. Bunların bir tanesi ice. Bakın üstündeki şekle iyi bakın. Sağa doğru sola doğru uzamış bir dal görüyorsunuz. Abi iniyorsun bak mesela burada portal. Görüyor musunuz? Portalın üstündeki dala dikkatli bakın. Yine sağa sola doğru uzamış. Hatta daha çok benziyor bence. Ice'dan biraz daha fazla benziyor gibi. Ama bunda da gözler pek benzemiyor sanki. Şimdi öyle değil mi arkadaşlar? Bakın portal olabilmesi için bunun, yani o portalın gözleri portal şeklinde <laughs> yapmışlar. Yuvarlak yuvarlak yapmışlar ama acaba bu şekilde değiştirecekler mi portalın gözünü? Ben hiç zannetmiyorum. Bunun portal olma ihtimali biraz düşük geliyor bana. Devam edelim neyse.
Diğer aklıma gelen iki tane fruit de arkadaşlar. Bir tanesi kontrol. Şu bakın, onu da sağdan sola doğru. Hatta gözler birazcık uyuyor yani. Bir de mamut var yukarıda. Mamutun da böyle sağa sola doğru uzuyor dalları. En yakın olarak ya ice ya da kontrol olarak görüyorum arkadaşlar. Yani bu ikisi daha yakın geliyor bana. Ben sadece yani üstündeki dala bakarak yorum yaptım ama. Siz de eğer farklı bir şey düşünüyorsanız yorumlara yazın. Onları da okuyayım. Evet arkadaşlar, yani bunlara rework gelecek diyoruz da bunu neye göre diyoruz? Buradaki yazıya göre diyoruz tabi. Bakın yani elli milyar ziyaretçi olmuş blox fruit bugüne kadar. Ve ona özelde şu anda güncelleme yapacaklarmış. Ben hemen size onun tarihini söyleyeyim arkadaşlar. Güncelleme tarihi de artık belli olmuş. Bakın burada ne diyor? Late July, yani Temmuz'un sonu. Güncelleme serileri olacak. Haftalık güncelleme serileri. Mesela ilk hafta atıyorum fruit rework'leri. İkinci hafta yeni oyun mekanikleri falan gibi. Sonraki haftalarda çok beklenen şeyler gelecek falan gibi demiş. Ayrıca bunların yanında diyor e, limitli bir zaman içinde bazı eventler olacak. Kutlama eventleri olacak ve burada çok acayip itemler kazanabilirsiniz. Exclusive itemler sizi bekliyor demiş. Geç. Evet, orayı bitirdik arkadaşlar. Artık güncelleme tarihini öğrendiğimize göre şuna bakabiliriz kardeşlerim. Bu nedir? Bu hani geçen de ben söylemiştim ya, Porttown'a bir tane kasa düşüyor. İçinden günlük çıkıyor falan. Bu günlük meğerse sizin e, oyunda yaptığınız şeyleri gösterecekmiş. Yani sizin ne yapıyorsanız bunun içinden okuyabileceksiniz. Mesela bakın burada statlarını göstermiş. Altında skill'leri falan filan. Buna çok gerek var mıydı bilmiyorum arkadaşlar. Ben böyle bir şey yani oyunun içinde ne yapayım bilmiyorum ama belki de işe yarar bir şey olabilir. İçinde başka bilgiler de olacak mı bilmiyorum. Mesela burada yazdığına göre işte oyuncunun build'i, crew'i, işte bugüne kadar yaptığı başarılar falan gibi hepsini böyle o kitabın içinde bulacaksınız diyor. İlla ki bunu da isteyen vardır. Çünkü ben hatırlıyorum bizim chatte yazanları. Abi böyle yaptığımız başarıları gösteren bir şey olsa ne güzel olur falan diyorlardı. Al size. Al, yapmış adamlar. Al buyur. Buyur. Geç geç. Evet, onu da geçtik arkadaşlar. Artık geldik son habere. Bu son haberin ne olduğunu zaten artık biliyoruz arkadaşlar. Hala bununla ilgili bir şeyler gösteriyorlar ama bu seferki yeniymiş. Evet, daha önce görmemiştik. Arkada bakın adamın elinde bir tane olta var ve balık tutmuş. Görüyorsunuz. Yani demek ki oyuna yemek pişirme dışında hani o kamp, aşçılık falan filan vardı ya, onların dışında demek ki bir de balık tutma da eklenmiş gibi görünüyor. Hatta bayağı kanıtlı. Burada da yazıyor zaten, ellerinde olta, denizde balık tutuyorlar, gölde balıklar yakalıyorlar falan.
Yani arkadaşlar ben buna okeyim biliyorsunuz. Yani isterlerse otuz beş tane daha şey ekleyebilirler. Yani görevlerin dışında böyle açık dünyaya bir şeylerin eklenmesini ben seviyorum. En azından görevden sıkıldığın zaman gidip balık tutarsın, yemek yaparsın falan. Bunlarla uğraşırsın. Bence bunlar güzel ya. Balıklar hayırlı olsun kardeşim. Evet arkadaşlar, yeni haberler de bunlardı. Vallahi burada en önemlisi zaten güncelleme gelme tarihini söylemeleriydi. Ve şu üç tane rework fruit'ti. Yani Temmuz'un sonunda güncellemeyi artık göreceğiz gibi görünüyor. Zaten bir dahaki cumada yine on birinci haberler gelecek. Onlara da tekrar bakarız. Olur mu? Sizleri öpüyorum. Görüşürüz.